Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem çok kolay hem de çok şık bir model çalışacağız. Gördüğünüz gibi kare motif modeli yapımı oldukça kolay, zevkli ve görünüşte o kadar etkili diye düşünüyorum. Hemen arkasını göstermek istiyorum. Arkası da gayet düzgün. Arkadaşlar bununla neler yapabiliriz derseniz ben iki renk kullandım. Sizler rengini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İster tek renk, ister 5 renk, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde uygun gördüm. Bu şekilde de gerçekten hoş oldu. Bunu nerede kullanabiliriz derseniz çok güzel bluzlar yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri, yatak örtüleri, kırlentler, yelekler, aklınıza ne gelebiliyorsa yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben bunu yine koton bir iple yaptım ve 1.75 milimlik tığ ile yaptım. Normalde bu 2,5 numarayla yapılıyor. 2,5 numarayla yapıldığında daha geniş olacaktır. Benim bu şekilde yaptığımda birazcık küçük oldu ama gayet de gördüğünüz gibi yumuşacık. 1.75 milimle de gayet güzel yapabilirsiniz. Hemen önceden şöyle bunu yapmadan önce bir model daha çalıştım. Yani aynısını ama farklı bir şekilde çalıştım. Şöyle daha büyük oldu. Hemen yan yana koyarsam. Bunu 3 trabzanla çalıştım. Aynı şekilde yaptım. Fakat sadece tek değişik yanı 2,5 numara ile yaptım ve 3 trabzanla çalıştım. Bu modelde 2 trabzan kullandım. Bu modelde üçlü trabzan kullandım ve eğer gerçekten böyle büyük modeller yapmak istiyorsanız 3 trabzanlı ve 2,5 numarayla yapabilirsiniz. Şöyle iplerini de koparmamıştım. Nasıl olacak diye merak etmiştim. Hatta bakın ipleri üzerinde. Bunu da göstermek istedim. Eğer büyük bluzlar istiyorsunuz. Çok büyük bluzlar, yani 42, 42 üstü bedenlerde bluzlar yapmak isterseniz bu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da geçmek istemedim. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle sihirli halkamla başlıyorum. Şöyle ipimi halka haline getirdim. Birleştiği yerden parmağımla tutuyorum. Ve tığımı şöyle 3 tane ikili trabzan yaptım. Eğer dediğim gibi büyük yapmak istiyorsanız üçlü trabzan yapacağız burayı. Ben şimdi küçük olarak gösteriyorum sizlere. 20 tane ikili trabzan yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Hiç başını dolamadan hemen karşıdaki zincirin tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. Hemen ipimi kesiyorum. Şimdi bu sihirli halkamın ipini çok kapatmayacağım. Ortasının çok kapalı olmasını istemiyorum. Şöyle ufak bir delik kalsın. Çok kapatınca burası büzüşür diye endişe ediyorum çünkü. Siz ona göre ayarlarsınız. Hemen sihirli halkama şöyle bir düğüm atıp oraya sabitlemek istiyorum ki çözülmesin. Hemen üstün körü ben şöyle saklayacağım. Sizler ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. İpimi kestim. Hemen diğer rengime geçiyorum. Yine gri bir rengim var. Gri rengimi alıyorum. Şöyle bir düğüm attım ipimi. Herhangi bir şöyle trabzan tepesine batırıyorum. Sık iğne ile oraya sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başını doladım. Hemen önümdeki trabzan tepesine batırıp ikili trabzan yapıyorum. Eğer büyük model yapacaksanız burada 5 zincir çekip üçlü trabzan yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen yanındaki ikili trabzana batırıp ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, önümdeki trabzan tepesine batırdım. İkili trabzan. Bu şekilde arkadaşlar yine trabzanları saydığımızda 20 tane trabzanımız olması gerekiyor. Bu şekilde araya bir zincir çekerek tüm trabzan tepelerinin tepelerine batarak ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Bakın burada yine bir zincir çekeceğim ve çektiğim zincirin 1, 2, üçüncüsüne batırıyorum.
Kapatıyorum bu şekilde. Şimdi burada tam şu ortaya gelebilmem için ortaya batırıyorum. Şöyle kaydırma yöntemi yaparak burada 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım ve şuradaki boşluğun içine ikili trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber iki tane ikili trabzanım oldu. Araya bir zincir, başını doluyorum. Hemen yanındaki kutucuğun içine batıp ikili trabzan, yine aynı yere batırıp ikili trabzan yaparak aynı kutucuğun içine iki tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir, hemen diğer kutunun içine batırıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, hemen diğer kutuya. Bu şekilde arkadaşlar yine sıra sonuna kadar devam ediyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, son kutucuğum kaldı. Bir zincir çekiyorum ve son kutunun içine de iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir ilk çektiğim zincirin 1, 2, şöyle üçüncüsüne batırıp kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu sıramız bu şekilde olacak. Şimdi beyaz ipime geçiyorum ve artık köşelerimize başlayacağız. Burayı biraz dikkatli izlerseniz şaşırmamanız için şöyle herhangi bir, bakın şöyle bir zincir çektiğimiz boşlukların birine batırıyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Burada köşemizin yarısını yaparak başlayacağım. Başını doluyorum. Buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. 3 kere de çektiğim 2 tane üçlü trabzanım olmuş oldu. Başını doluyorum. Yine aynı yere batırıp ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Hemen yandaki kutucuğun içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum 2 tane. Aynı yere batırarak. Tekrar başını doluyorum. Tekrar aynı yere batırıp bu sefer buraya yarım trabzan yapacağım. Yani üçünü aynı anda toplayacağım. Şimdi burada bakın şöyle iki tane ikili trabzan var. Hemen tepesine batırıyorum. Başını dolamadan battım. Kapattım. Hemen şöyle bakın bir zincir çektiğim yer var. Oraya iki tane sık iğne yapıyorum. 3 tane sık iğnem oldu. Şimdi yine önümde 2 tane trabzan var. Önce bir trabzanın tepesine batırıyorum sık iğne. Daha sonra diğer trabzanın tepesine batırıyorum sık iğne. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 2 tane tekrar bu araya yapıyorum sık iğne. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnem oldu. Şimdi burada başını doladım. Hemen bakın şuraya hiç dokunmuyorum. Şu araya batırıp yarım trabzan yaptım. Hepsini birlikte çektim. 2 tane aynı yere batırarak ikili trabzan yapıyorum. Şöyle, evet. Başını doluyorum. Diğer kutucuğun içine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Şimdi buraya iki tane de üçlü trabzan yapacağız. 1, 2, üçlü trabzanımın birini yaptım. Başını doladım. İkinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde 2 zincir. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere batırıp 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Başını doladım. Tekrar aynı yere batırıp ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde köşemi yapmış oluyorum. Başını doluyorum. Hemen yandaki kutucuğa batıyorum. Tek zincir çektiğimiz yere 2 tane ikili trabzan. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere batırıp yarım trabzan. Şimdi burada hemen önümdeki iki trabzanın ortasına batırdım. Bir sık iğne yaptım. Zincir çektiğimiz şu boşluğa iki tane sık iğne, iki tane şu trabzanların üzerine, 1, 2, 2 tane bir zincir çektiğimiz boşluğa sık iğne. Toplamda 7 tane olacak arkadaşlar. 7 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bakın. Başını doluyorum. Hemen önümdeki boşluğa battım. Hepsini topladım. Yarım trabzan. Şimdi yine aynı yere 2 tane ikili trabzan.
Başını doluyorum. Hemen önümdeki kutucuğa, boşluğa ikili trabzan. Şimdi yine buraya köşe yapacağımız için iki tane aynı yere batırarak üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar aynı yere batırarak 3 tane, 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. İkinciyi de yapıyorum. Şimdi ikili trabzanımı yapacağım. Bu şekilde bakın. Evet, bakın hiç aralara zincir çekmeden hemen önümdeki boşluğa batırıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum ve burada yarım trabzan yapıyorum. Yani 3 ilmeğimi aynı anda topluyorum ve bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben sıra sonuma geldim. Yarım burada köşemizi yapmıştık. Köşemi tamamlıyorum. Önce ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra iki tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekerek ilk çektiğim zincirin tam tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve hemen size şu şekilde göstermek istiyorum. Sıramız bu şekilde ilerlemiş oluyor. Şimdi hemen yine son kez gri ipime geçmek istiyorum. Gri ipimi şöyle sabitliyorum ve yine köşeden başlamak istiyorum. Şöyle 1, 2, 3 zincirimi çektim. Başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Sadece burada yarım köşe yaptık. Bir altta 3 tane trabzan yapmıştık. Burada 2 trabzan yapıyorum. İkili 2 tane trabzan. Daha sonra başını doluyorum. Bakın şöyle tek tek yarım trabzana kadar trabzan yapacağız. Şöyle tek tek trabzanların tepelerine batırıp ikili trabzan yapıyorum. İsterseniz sayalım da yaparken şöyle şu yarımdan başlayıp 2, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın yarım trabzanıma da ikili trabzan yaptım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bakın şurada ikili trabzanın tepesine iki tane sık iğne yapmıştık. İlk trabzanın tepesindeki sık iğneye batırıyorum ve zincirimi oraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını doladım. Şöyle eğer saymamı isterseniz bakın burada 3 tane sık iğnem var. 1, 2, 3, 4.'ye batırıyorum. Ve ikili trabzanlarıma devam ediyorum. Yani yine yarım trabzanın tepesine batırmış oldum. Bu şekilde ikili trabzanlarıma devam ediyorum. Burada 6 tane ikili trabzanım olması gerekiyor. 2 tane de hemen şu köşemin içine batırıp yapıyorum. Toplamda 8. Bakın 8 tane ikili trabzanım oldu. Araya 2 zincir çektim. Başını doluyorum. Tekrar köşemin içine batırıp 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum ve ilk trabzanın tepesinden başlayarak toplamda 6 tane, köşemin içindekilerle 8 tane. Bu şekilde tek tek batırıyorum. Yarım trabzanıma da batırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Hemen şu iki tanenin ilkine batırıyorum. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Başını doluyorum. Bakın yine aynı 1, 2, 3, 4.'ye batırıyorum. Ve ikili trabzanlarımı bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Köşemi de zaten göstermiştim. Köşelerimizi aynı şekilde uyguluyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim ve köşemi tamamlamak için köşemin içine batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir üst sıraya yine aynı iple başlayacağım için sadece bir zincir çekiyorum. Başında oluyorum ve ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batırdım. Üçünü birlikte topladım ve ben yine köşemin ortasına gelmiş oldum. 1, 2 zincir çektim bu sefer. Başını doladım. Yine aynı köşemin içine batırıp iki tane ikili trabzan yapmış oldum. Şimdi burada yine tek tek trabzanlarımın tepelerine batırıyorum. Tekrar sayacağım. 3, 4, 5, 6. Burada 6 tane ikili trabzan yaptık. Yani 2 tane köşemin içine yaptım. 4 tane de kenara yaptım. 4'ünü boş bırakıyorum. 3'ünü boş bırakıyorum pardon. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen önümdeki şöyle zincire bağlıyorum sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen diğer zincirin arasından batırıp sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını doladım. Hemen buradan 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine ikili trabzan yaparak tek tek devam ediyorum. 2, 3, 4 ve 5. 2 de köşemin içine batarak yapıyorum. 6. Pardon, 2, 4, 6, 7 tane oldu. 2 zincir. Başını doluyorum. Tekrar aynı köşemin içine batırıp 2 tane ikili trabzan. Daha sonra tek tek trabzanlarımın tepelerine batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzanı boş bırakıyorum. Yani saymasanız bile zaten anlayacaksınızdır. 3 tane trabzana geldiğimizde bırakıyoruz. Bakın bu şekilde ördüm. 1, 2, 3. trabzan, 3 trabzanı boş bırakıyorum. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Karşıdaki hemen zincirin beline dolayıp sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer 5 zincirlik bölüme batırıp arasına batırıp sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başını doladım. 1, 2, 3, 4. trabzana batırıp ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu sırayı da sıra sonuna kadar devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Bakın iki tane hemen köşemin içine şöyle batıyorum. 2 tane zincir. İlk çektiğim zincirin tepesine batırıp bir zincir çekip hemen şöyle modelimi göstermek istiyorum. Modelim bu şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. İlk yapıldığında bu şekilde dalgalanma olabilir. Sakın yapamadım diye üzülmeyin çünkü bende de aynısı oluyor. Ama şöyle gösterdiğim gibi çok hafif buhar basmayın gerçi üstünden şöyle buharı gösteriyoruz. Daha sonra el ütüsü yapıyoruz. Kesinlikle ütüyü değdirmiyorsunuz ve tersten yapıyorsunuz. Tersini çevirin, şöyle karşıdan buharı gösterin. El ütüsüyle düzeltin. Bakın hiç dalgalanma yok.
Bunu da aynı şekilde tersten aynı şekilde ütüleyeceğim ipliklerini temizledikten sonra. Bu şekilde çok düzgün bir şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar birleştirmeyi hemen göstermek istiyorum size. Çok zamanınızı almadan şöyle şurayı sökmek istiyorum hemen göstermek için. Bakın şöyle iki tane birlikte yapacaksanız, birleştirecekseniz sadece bir duvarını bırakmanız yeterli. Kaç tane birleştirecekseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Nereden başlayacağınızı ayarlayabilirsiniz. Bakın 3, 4, 1, 2, 3 duvarı yaptım. 3 duvarın köşesinin ilk yarısını yaptım. Araya biz 2 zincir çekiyorduk. Şöyle tığım takıldı. Evet. Burada bir zincir çekmiş oldum. Ve hemen köşeye tığımı batırıyorum. Şöyle içinden geçirdim. Bir zincir çektim ve köşemi tamamlıyorum. İki tane ikili trabzan yaparak bakın buraya bunu bu şekilde bağlamış oldum. Daha sonra tek tek az önce yaptığımız gibi trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. 3 trabzanım kalasıya kadar. Bu şekilde. Bakın 3 tane trabzanım kaldı. 1, 2, 3 zincir çektim. Burada 5 zincir çekiyorduk. Hemen ilk zincirimin arasından geçiriyorum. 2 tane zincir çektim. Başını dolamadan zincirimin içine batırıp şöyle sabitliyorum. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Şöyle. Daha sonra burada da aynı şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen ikinci karşıdaki zincirin arasından geçiriyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve karşıdaki zincire bağlıyorum. Hemen şunu da göstermek istiyorum. Bakın. Bu şekilde. Hele ikisi de aynı renk ip olursa daha da muhtazam ve güzel görünüyor. 1, 2, 3, son zincirime geçirdim. 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. 1, 2, 3, dördüncüye batırıp trabzanlarıma devam ediyorum. Şöyle hemen göstermek istiyorum şurayı da. Bakın bu şekilde birleştirmemizi yapmış olduk. Şöyle ortaya gelene kadar devam ediyorum arkadaşlar. Köşeme gelene kadar.
Gerçekten çok güzel bluzlar falan olur diye düşünüyorum, kırlentler. Şu anda örerken bile şöyle iki tane de köşeme iki tane ikili trabzan yaptım. Burada iki tane zincir çekiyorduk. Bir zincir çekiyorum ve bakın köşeme içinden geçirdim. Bir zincir ve hemen ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Ve birleştirmem bu şekilde tamamlanmış oluyor gördüğünüz gibi. Buna şimdi biz buhar vurmadığımız için biraz şey görünüyor, dalgalı göründüğü için eğer buna da zaten hepsini önce birleştireceksiniz. Daha sonra birleştirdikten sonra buharı tutun zaten. Tek tek hani yapamazsınız zaten öyle. Birleştirdikten sonra buharı tuttuğunuzda hepsi bu kadar güzel olacaktır arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde birleştiriyoruz. Şu köşeyi de tam ortadan batırıyoruz. Bakın şöyle tam ortadan batırıp birleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gene videom çok uzadı. Kusura bakmayın ama ayrıntılı bir şekilde göstermek istedim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone ol tuşuna basıp yanındaki zili aktif hale getirdiğinizde bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da haberdar olabilirsiniz diyorum. Ve sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.